Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Arkadaşlar, geçen videoda Anderson Talisca'yı hayatını konu almıştım. Videoya on like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim demiştim. Video on like geldi. Ben de ikinci bölümünü çekiyorum. Beşiktaşlı bir oyuncu daha buldum. Bu sefer oyuncuyu çekeceğim. İnşallah güzel video olur. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar bugün Beşiktaş'ta forma giyen Portekizli yıldız Ricardo Quaresmanın hayatını esas aldım. İnşallah güzel bir şey olur. Yani öyle umut ediyoruz. Uzatmadan fazla videoya geçelim. Ricardo Quaresma yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Portekiz'in Lizbon şehrinde dünyaya geldi. Futbol oynamaya henüz dört yaşındayken başlayan Quaresma, on yaşındayken Sporting Lisbon'un altyapısına girdi. Futbol oynayışıyla ve yeteneğiyle beğeni toplayan Quaresma dikkatleri de üzerine çekti. Porto ile oynanan maçta on yedi yaşındayken ilk kez bir lig maçında A takım forması giymiş oldu. O dönem Sporting Lisbon teknik direktörü olan Lazos Boloni, Cristiano Ronaldo'yu yedek bırakıp Ricardo Quaresma'yı oynatıyordu. Böylece Quaresma adından daha fazla söz ettirmeye başladı. iki bin üç iki bin dört sezonunda İspanyol futbol devi olan Barcelona'ya altı milyon euro karşılığında satılan Quaresma ilk sezonunda yirmi bir kez forma giydi ve yalnızca bir gol attı. Sezon sonuna doğru yaşadığı sakatlıktan dolayı iki bin dört Avrupa yirmi bir yaş altı şamp futbol şampiyonasına katılamadı. Rijkaard'ın olduğu yerde ben futbol oynamam diyen Quaresma on beş milyon euro artı Deco karşılığında takas edilerek Porto'ya transfer oldu. iki bin dörtte Porto'ya transfer olan Quaresma yeniden yıldızını parlattı ve çıktığı yüz on dört maçta yirmi dört gol kaydetti. Performansıyla İtalyan devi Inter'in dikkatini çeken Quaresma diğer sezonda Inter'in yolunu tuttu. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda on sekiz nokta altı milyon euro karşılığında üç yıllığına Inter'le anlaşan Quaresma, Barcelona'da olduğu gibi Inter'de de istenilen performansı veremedi. Ve teknik direktör Jose Mourinho, Quaresma'nın yetenekli olduğunu ancak taktiksel disiplinsizliği nedeniyle Inter'de forma giyemeyeceğini belirtti. Bir sezonunda sadece bir maçı doksan dakika forma giyen Quaresma, Şampiyonlar Ligi kadrosuna da alınmadı ve Inter'den ayrıldı. iki bin dokuzda İngiliz futbol devi Chelsea'ye kiralık olarak gitti. Ancak burada da sürekli yedek oyuna giren bir oyuncu konumundaydı. Kiralık dönemin sonunda Inter'e geri dönmesinden en büyük etken ise Chelsea'nin teklifini kabul etmemesi ve Chelsea'de şans bulamamasıdır. on üç Haziran iki bin onda Beşiktaş'a yedi nokta üç milyon euro karşılığında transfer oldu ve Süper Lig'de ilk golünü yirmi dokuz Ağustos iki bin on tarihinde Karabükspor'a attı.
iki bin on iki yılına kadar üst performansıyla beğeni toplayan Quaresma, iki bin on ikide Fikret Orman'ın başkan olarak gelmesiyle kadro dışı bırakıldı. Fikret Orman kendisini Beşiktaş'ta görmek istemediğini belirtince sözleşmesi karşılıklı olarak feshedildi. Beşiktaş'ta kırk yedi maçta on sekiz gol atıp on yedi asist yapmıştır. Toplamda ise yetmiş üç maçta on sekiz gol atıp yirmi yedi asist ile oynamıştır. Beşiktaş ile sözleşmesini fesheden Quaresma, iki bin on üçün ilk günlerinde Birleşik Arap Emirlikleri'nden El Ahli takımına transfer oldu ve burada on maçta iki gol kaydetti. El Ahli'nin ardından bir Ocak iki bin on dört tarihinde Porto'ya geri dönüş yaptı. UEFA Avrupa Ligi'nde altı maçta forma giyen Quaresma dört gol iki asistlik katkı yaparken sezonun yirmi dört maçta forma giyip on gol dört asist ile tamamladı. İlk sezonda özellikle Avrupa Ligi'nde Napoli ve Sevilla maçlarında formuyla dikkat çekti. yirmi iki Temmuz iki bin on beş tarihinde yeniden Beşiktaş'la anlaşan Quaresma günümüzde de Kasımpaşa forması giymektedir. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda hangi futbolcuyu görmek istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. on like gelirse bir diğer videoyu iki gün sonra çekeceğim. Sağlıklı kalın, görüşmek dileğiyle.